Merhaba arkadaşlar, size bugün taş ocağından <laughs> yayın yapıyorum. Hep taştan bahsediyoruz. Kullanacağımız yapı malzemelerinden bir tanesi de e, bu taşlardan, zeolitli taşlar ve sağlık açısından çok değerli bir taş. E, yumuşaklığı da yine Nevşehir tüf, tüf taşına benzer bir oranda. E, buradaki taşları e, kes, kesimlerini biz özel bir şekilde yapıp e, yapı malzemesi haline dönüştüreceğiz. Yani kilitli sistem şeklinde e, yapı malzemesi haline dönüştüreceğiz. Neden taş kullanıyoruz? Çünkü yüzyıllar boyunca insanoğlunun kullanmış olduğu en değerli e, malzeme, yapı malzemesi taş arkadaşlar. Bu anlamda e, taşı e, yeniden yapı malzemesi haline dönüştürmek ve betona karşı betonun e, yirmi yıllık korozyona uğrayan ve demirin yirmi yıllık korozyona uğrayan bir süre, sürecine e, tam zıttı olarak e, taşın ömürsüz bir malzeme olması, e, yalnızca burada kullanacağımız teknik ve teknolojilerin e, taşla alakalı teknik ve teknolojilerin e, yapıdaki e, korozyona meydana getirdiğini, biz de e, bu çağın teknik ve teknolojilerini kullanarak taşı modernize ettiğimiz zaman e, önümüze hem sağlıklı hem e, dayanıklı hem de e, her açıdan konforlu, e, görsel açıdan da dekoratif bir ürün çıkıyor. E, gelecek nesillerin de bina yapımındaki o enerjilerini tekrar tekrar harcamamaları ve binalardaki ölümlerin e, en e, az seviyede ya da hiç olmasına kadar gidebilen bir e, teknoloji kullanarak e, taşı yeniden e, yapı malzemesi haline dönüştürmeyi e, istiyoruz. E, tekrar e, bu taşla ilgili bilgileri e, zaman zaman e, gitmiş olduğumuz çalışmaları sizlere bilgilerini aktaracağım arkadaşlar. İyi günler diliyorum.